O imanımızı Allah'a emanet edeceğiz. Akşam namazdan sonra 2 rekat hıfzı iman namazı var. Onun için alimlerden birisini ise geçen ne anlattım. Osman Sizzi Hazretleri eski ulemadan. Bunu hangi kitapta gördüm? Meşhur Hidaye var, fıkıh kitabı. İmam Merginani'nin hemen hemen 900 sene evvel yazılmış, 900 belki 50'si de var. O kitabın şerhleri var. Miracü't Diraye diye. O da yani 700-800, en az 700 senelik bir kitap. O kitap yeni basıldı. Orada gördüm yani. Osman Sizzi Hazretleri'ni bir müritlerinden, talebelerinden birisi vefatından sonra rüyada görüyor, mana alemde görüyor. Diyor, مَا فَعَلَ اللّٰهُ bike, size Allah sana ne muamele yaptı diyor. O da diyor ki, ya bırak şimdi diyor ya, siz beni gavur mezarlığına defnetmişsiniz diyor. Siz diyor ne biçim adamsınız diyor. Beni nasıl diyor kafirlerin mezarlığına defnettiniz diyor. Allah Allah. Gören adam da diyor ki Efendi Hazretleri biz seni Müslümanların mezarlığına defnettik. Bu kadar senedik Müslümanlar gömülmüş buraya diye biz de seni defnettik. Gavur mezarlığı diye bir şey nasıl biz seni gideriz defnederiz? O da diyor ki küllüm haracu mined dünya bila iman. Beni bir mezarlığa gömdünüz ki bu kabristandakilerin hepsi imansız ölmüş. Bir tane Müslüman imanını kurtaramamış diyor. O zaman diyorlar madem bu kadar tehlike var, iman kurtarmak işi zorlaştı. Ta bu 900 senelik, 1000 senelik işler bunlar. Belki daha da eski gerisi var. Çünkü 700 sene evvelki kitap bunu kaç yüz sene evvelki alimden naklediyor. Nasıl bu kadar insan imansız ölüyor? Çok tehlike var. Nasıl iman kurtaracak ya? Şimdi o zaman o gören zat diyor ki ne olur diyor, biz imanımızı nasıl kurtaracağız Efendi Hazretleri diyor. Bize bir şey öğret diyor. O da diyor ki benim diyor Mecmuayn diye bir eserim var. Bu eserde şu anda dünyada yok. Yani tabii çok kayıp eserler var. O eserde bir hadis naklettim diyor. O hadisi şerifi ile amel edin. Akşam namazından sonra 2 rekat imanı kurtarma namazı kılın diyor. İmanı kurtarma. Fakat orada değişik bir tarif var. Ama o rüyada tarif etmiyor. Rüyada diyor ki o kitaptan bulursun diyor. Ben de size böyle hep kitap yazdım. Hiçbir şey öğretmesem, o kitaptan bulursunuz desem yeridir ama yine yapamıyorum ha. Yine de her dakika diyorum ki şunu okuyun, şunu okuyun, şunu okuyun. Ama ne yapayım? Ben hizmet ehliyim. Ondan sonra o kitaptan bakarsın diyor. O zat uyanıyor. Allah'tan o zaman o kitap yazması var. O zat o kitabı buluyor. Oradan o hadisi şerifi buluyor ve onunla amel ediyor. İmanını kurtarmak için. Hiç şaşmaz. Çünkü Osman Sizzi radıyallahu anh büyük bir veli ve Senediyle, isnadıyla o hadisi rivayet ettim o kitapta diyor. Şimdi Allah'tan bu Miracü'd Diraye basıldı da, Hidaye'nin şerhi basıldı da, o namazın tarifi orada var. Kitabın aslını bulamıyoruz. Rüyada sipariş verilen kitap. Nasıl bir namaz? İşte akşam namazından sonra 2 rekat. Evvabine de geçer bu. İstersen ben ilaveten kılarım dersin, 8 kılarsın. İstersen evvabin 6 rekatından sayılır mı? Sayılır. Yani sayılır. İlk 2 rekatı sünnetten sonra hıfzı iman, imanı koruma namazına niyet edersin. Bu da değişik. Benim eski rivayetlerimde Kadir Suresinde dolu var. Bir inna enzelna okuyorsun, 3, 6 İhlas okuyorsun, bir Felak bir Nas okuyorsun. Sonradan ikinci rekatta da aynı. Bir inna enzelna okuyorsun, 6 İhlas okuyorsun, bir Felak bir Nas okuyorsun. Her iki rekatte de. En kuvvetli rivayetlerin toplandığı bu. Yok efendim ben bazı rivayetlerde işte birinci rekatta İhlas okuyorsun, ikide Felak Nas. Bu daha kolay. Bazı rivayetlerde iki rekatta da Felak Nas okuyorsun. Böyle 4-5 rivayet yazdım oraya. Hangisiyle amel etseniz Mevla görsün ki bu adam imanına sahip çıkıyor. Kafir ölmemek için her akşam namazdan sonra dua ediyor. Ben de buna imanını bağışlayayım Allah buyuruyor. Çünkü neden? İman nimetine şükretmek lazım. Nankörlük tehlikededir. Çok tehlikededir. Efendi Hazretleri